Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün 31 Temmuz 2021 günlerden cumartesi, hafta sonuna girdik. Bütün arkadaşlarıma iyi tatiller dilerim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta sonu olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Bugün 31 Temmuz 2021 Cumartesi günü gündüz yarışları Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start alacak. Burada ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ama öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce her zaman olduğu gibi özellikle abone olmadan izleyen arkadaşlarımdan ricam olacak. Arkadaşlar, YouTube kanalımız ücretsiz bir kanal. Sadece videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olun. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Aynı zamanda 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Yani 15 günlük katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel deneme katılımımız 50 liradır. Aylık 100 lira ücretimiz vardır. Grubumuzda benim tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığımız duyumları da, sahadan aldığımız haberleri de verdiğim sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bugün Okan Güner ile at yarışları tahminleri adlı Facebook grubumuzda saat 14.40'da, evet arkadaşlar, bugün saat 14.40'da canlı yayınımız olacak. Canlı yayınımızda Birol Nazlı kardeşimle beraber yapacağız ve konuk olarak da Sayın Ömer Alaçam'ın, Türkiye'nin en büyük antrenörlerinden Sayın Ömer Alaçam'ın oğlu Murat Alaçam'ı davet ettim. O da beni kırmayarak grubumuza girdi ve canlı yayınımıza Murat Alaçam da katılacak. Biliyorsunuz Sayın Ömer Alaçam Türkiye'nin en güzide safkanlarına bakıyor. Gülüm Osman, Anadolu Aslanı gibi gerçekten kaliteli safkanlara bakıyor.
Onlarca, belki yüzlere yakın safkana bakıyor ama gerçekten en kaliteli safkanlara bakıyor. Kalite olmasının sebebi de kendisinin gerçekten atçılığa vermiş olduğu emek, gerçekten hak ederek yaptığı antrenörlüğünden kaynaklanıyor. Bugün Ömer abimizin oğlu Murat Alaçam'da saat 14.40'da canlı yayında konuğumuz olacak sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ben Ankara 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Ankara'da 9 koşuluk güzel bir program var. Özellikle para vermesini düşündüğüm bir program var. Tabii ki belli olmaz, çok iddialı da olmamak lazım. 3 yaşlı Arapların 1400 mesafe çim pistte koşulacak. Maiden yarışta start alacak altılı ganyan. Ben <clears throat> genelde maiden yarışlarda bankoyu tercihlemekten yanayım arkadaşlar. Zaten şunu da ifade etmek istiyorum. Yaklaşık 4,5 senedir sizlerin karşınızda, sizlerle beraberim arkadaşlar. 4,5 senedir tahminlerimi YouTube'da veriyorum. Favori bir safkanı tek attığımız zaman abi o safkanı simitçi de tek atar. Sürpriz bir safkan tek attığımız zaman abi ne biçim atlar veriyorsun burada, işte favori safkan %50 AGF varken bu safkan tek verilir mi diye garip garip espriler, garip garip eleştirilerle karşılaşıyorum. Belki onların çapında espridir bunlar. Ben onun için espri diye ağzımdan çıktı arkadaşlar. Ama yani şunu ifade etmek istiyorum. Ben <clears throat> AGF'lere bakmadan, yani objektif olarak sizlere tahmin vermek istiyorum. Ben illaki benim tahminlerim tutacaktır diye de bir iddiam yok ve her zaman söylüyorum, kendi görüşlerinize de önem verin. At yarışı dünyanın en zor oyunudur arkadaşlar. At yarışının bileni yoktur. Sadece at yarışının iyi takibi vardır. At yarışını takip eden kazanır arkadaşlar. Ben bunu her zaman için söylüyorum. At yarışını biliyorum diyen de yalan söylüyor. Ben at yarışını biliyorum, sana bugün kupon tutturacağım diyen adama şunu söyleyeceksiniz. Bugün at deneyelim, tutarsa yarın sizden kupon alayım diyeceksiniz arkadaşlar. Bakalım o zaman o kuponu size atıyor mu, o kuponu tutuyor mu? Sizler de takip etmiş olursunuz bu vesileyle. Arkadaşlar altılı ganyanın ilk ayağını ben banko bir isimle gireceğim. Özellikle sizlere izah ederek banko vereceğim. Orijini çok güzel, pedigrisi çok güzel bir safkan. Sayın Salih Sarıoğlu'na ait Turbo temsilcisi, yine anneden Nevizade'nin tayı, yani Caş'ın torunu 6 numaralı Akyele. İlk koştuğu yarışta 1200 mesafe çimde startta 2,5-3 boy kadar oyalandı ve son virajı rakiplerinden yaklaşık, en gerideki rakibinden yaklaşık 1,5-2 boy kadar geride döndü. Birinci ile olan arası 10-12 boy kadardı arkadaşlar ve yine en içten safkanı Akın Sözen arkadaşımız aralarda dolaştırarak dışa çekti ve sonlarda yaptığı o inanılmaz ataklar gerçekten çok etkileyiciydi. Gerçekten ben kaliteli safkanım Ben iyi safkanım dermişçesine koştu. Yani o gün için o yarış 1400 mesafe olsaydı o rakiplerini çok rahat geçebilecek güç ve kapasiteye sahip göründü. Ben bugün riske ediyorum. Maiden koşuda Gökhan Kocakaya'nın da üzerinde olması ile bugün Altılı Ganyan'ın ilk ayağında turbo temsilcisi 6 numaralı Akyele isimli safkanı günün banko ismi olarak yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak Yamak 2 arkadaşlarımıza ait handikap 16 yarışında öncelikli şansım ismimiz 4 numaralı Kraliçe Elmas olacak. Gerçekten mesafede etkili bir safkan, kalitesine ilk koştuğu günden beri inandığım bir safkan. Bugün Vedat Abiş arkadaşımız idaresinde 53 kilo sikletiyle 53,5 kilo sikletiyle bu yarışa katılacak. Bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor zor yarışta. Yine burada 5 numaralı Navano isimli safkan yine son güzel yarışıyla ve bugün siklet avantajı bulunuyor bu safkanın. 5 numaralı Navano'da 4 numaralı Kraliçe Elmas isimli safkana ilk rakip olacak isimdir. 2 numaralı Oğlum Meriç ve 1 numaralı Derin Diyar'da bana göre bu yarışta kuponlarda bulunması gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak açık grup 3 dişlere mahsus yarışında Mensule koşusu arkadaşlar. Gerçekten Mensule iyi bir orijin, iyi bir kısraktı arkadaşlar. Onun adına düzenlenmiş bir koşu, 192 bin lira değerinde bir yarış. Ben burada öncelikli isim olarak belki garip gelecek sizlere ama belki sürpriz çıkacak bilmiyorum. Ben 5 numaralı Esen Nur'un kumda çok farklı koşacağını, bu rakiplerini rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki görmek lazım. Bugün ilk defa kuma çıkacak. Ben aksiyonlarından onu sezinledim. Gerçekten güçlü rakipler yanına çıkıyor kumda. Ama 5 numaralı Esen Nur'u ben bugün Akın Sözen İdaresi'nde ilk şanslı isim olarak önereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar 5 numaralı Esen Nur da aynı zamanda Sürgün Tay'la anne baba bir öz kardeş ama tutmamın sebebi de pedigrisi veya orijini değil. Ben bugün 5 numaralı Esen Nur'un özellikle kumda etkili koşmasını bekliyorum. İlk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 2 numaralı Arya Özellikle çimde daha etkili performans sergileyen 2 numaralı Arya Liva'da kumda da etkili yarışları olduğu göz ardı edilmemeli. Özellikle Ahmet Çelik arkadaşımız Safkan'a çok hakim. Yine Ankara pistinde etkili bir yarış çıkarabilir. Bugün yine Volga 2'nin torunu 2 numaralı Arya Liva'yı da ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Son yarışında kendine gelme yolunda görünen 1 numaralı Akirem. Usta Jockey Halis Karataş idaresinde benim 3. şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da 9 numaralı Zerafetli de bugün kumda etkili bir yarış çıkarabilir. 9 numaralı Zerafetli'ye de dikkat diyerek sürprizi öneriyorum sevgili yarışseverler ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 6 yarışı. Arkadaşlar özellikle son yaptığı 1001.02 sonunu 24 galobunda adeta uçtuğunu gördüğüm, daha önce Ahmet Çelik idaresinde çıktığı yarışı rahat kazanan 2 numaralı Çakırlar bana göre bu gruptan biraz daha üstün görünen, kaliteli safkan izlenimi veren 2 numara Çakırlar bugün ilk şans vereceğimiz isim olacak. Yine son yarışında virajı en geride dönen Güngör Baba'nın tayı, biliyorsunuz Güngör Baba gerçekten iyi bir safkandı, şampiyon bir safkandı. Güngör Baba'nın tayı 1 numaralı Gökhan Babam sonlarda aralardan çıkarak ikinciler girişinde dikkatleri üzerine çekti. Bugün Halis Karataş idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Esasen çok kaliteli safkan izlenimi veren, güç isteyen, evet arkadaşlar gerçekten safkan eşkali yapısı çok güzel olan 6 numaralı Lega Lady bugün Şişman Çizik İdaresi'nde yine sürpriz şansına sahip isimdir ve son isim olarak da Saadettin Borez idaresinde çıktığı son yarışı kazanan Torok temsilcisi 3 numaralı Denso isimli safkan da 4. şanslı isim olarak öneriyorum ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada iki isim esasında çok ön planda görünüyor. Özellikle 2 numaralı Feridun abi son yarışında 3-3,5 boy kadar startta kalmasına rağmen 1600 mesafe orta mesafe çim pistte koştuğu yarışta o günkü jokey Mehmet Salih Çelik idaresinde dış kulvardan gerçekten çok etkili ataklarla geliyordu. Bugün Ahmet Çelik idaresinde mesafe 300 metre uzadı.
Gerçekten o yarışı izlemenizi istiyorum. Özellikle 6. geldiği yarışta inanılmaz depar atıyordu. Bugün Ahmet Çelik idaresinde 1900 mesafeye çıkacak 2 numaralı Feridun abi son yarışında olduğu gibi startta da kılmazsa bugün bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir. Yine 4 numaralı Sevalcan gerçekten çok etkili, güzel bir yarış kazandı. O gün için jokey Müslüm Çelik'ti. Bugün gerçekten tecrübeli aprantisi Furkan Çetin idaresinde yine çok kısa zamanda %13 gibi bir oranla birincilik oranı bulunan Furkan Çetin idaresinde 4 numaralı Sevalcan'ın da bugün birincilik şansı bulunuyor arkadaşlar. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Sırasıyla 1 numaralı Onutkan, 6 numaralı Oğlum Ahmet ve 3 numaralı Malya Güzeli bütçe durumunuza göre bu koşuda düşünülmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. Tekrar hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bugün benim Facebook grubumda Okan Güner ile at yarışı tahminleri adlı kanalda Birol arkadaşımız da, evet arkadaşlar, çok sevdiğim kardeşim Birol Nazlı arkadaşımızla beraber saat 14.40'da Ankara at yarışları ikinci Ankara altılı ganyan analizlerini yapmak üzere 14.40'da kanalımda canlı yayın yapacağız. Yine kanalımda bir misafirim var, beni kırmadı. Türkiye'nin en büyük antrenörlerinden Sayın Ömer Alaçam'ın oğlu Murat Alaçam'ı davet ettim. Beni kırmadı, geldi ve yarın canlı yayınımıza 14.40'da Murat Alaçam kardeşim de katılacak. Hepinizi yarın Okan Güner ile At Yarışları Tahminleri adlı Facebook grubumuzda olacak canlı yayınımıza bekliyoruz sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Yine arkadaşlarıma hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Aynı zamanda deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarıma özel 15 günlük katılımımız var. 15 günlük katılım da 50 liradır. Ayrıca dediğim gibi sahadan aldığım haberleri de bu grubumuzda sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusuna geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak sevgili yarışseverler.
Arkadaşlar altılı Ganyan'ın son ayağı programın kapanış koşusu 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışında öncelikli şans vereceğim isim son yarışında özellikle sonlarda çok sabırlı bir şekilde bekledi. Acele etmeden uzun sprint atarak yarış kazanan o gün Furkan Çetin arkadaşımız, dediğim gibi çok beğendiğim aprantilerden bir arkadaşımız Furkan Çetin idaresinde rakiplerini geçmesini bilen handikap 15 yarış kazanan o gün için arkadaşlar 66 bin liralık bir yarış kazanmıştı. Bir apranti için gerçekten güzel bir rakam. Bugün 3 numaralı Diyarbakır'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine uzayan mesafede 2 numaralı Er Meydanı. Bugün 2 numaralı Er Meydanı'nda Abdullah Çankaya idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. 10 numaralı Daberkan, özellikle bu safkana dikkat diyerek parantez açarak sizlere vermek istiyorum. 10 numaralı Daberkan gerek yapı olarak gerek cüsse olarak gerçekten çok etkili bir isim. Çim kum ayırmadan koşabilen, özellikle sonlarda yarışın kaderini değiştirebilecek bir isim. Bugün kendisini çok iyi tanıyan jokey Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde benim 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 9 numaralı Ünalan, 8 numaralı Özayberk ve 1 numaralı Beyaz Adam isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve arkadaşlar bu ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarımız şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağı yine büyük altılılarımızda olduğu gibi 6 numaralı Akkele'yi banko isim olarak vereceğim. Altılı ganyan ikinci ayağında 4 numaralı Kraliçe Elmas, 5 numaralı Navano, yine 2 numaralı Oğlum Meriç ve 1 numaralı Derin Diyar isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyan 3. ayağında 5 numaralı Esen Nur, 2 numaralı Arya Liva ve 1 numaralı Akirem şeklinde değerlendireceğim. Buradan bir safkan çaldık. Altılı ganyanları 4'te 1 oranında küçülttük arkadaşlar. Ve altılı ganyanın 4. ayağında 2 numaralı Çakırlar, 1 numaralı Gökhan Babam, 6 numaralı Lega Lady ve 3 numaralı Denso şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 5. ayağında ben 2 numaralı Feridun abi ve 4 numaralı Sevalcan arasında bir yarış geçmesini bekliyorum ama 1 numaralı Onuk Tan'ı da kuponlarımıza yazalım arkadaşlar. Burada da altılılar hemen hemen yarı yarıya düştü sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Burada da 3 numaralı Diyarbakır, 2 numaralı Er Meydanı, 10 numaralı Daberkan, 9 numaralı Ün Alan, 8 numaralı Özayberk ve 1 numaralı Beyaz Adam şeklinde değerlendiriyorum. Arkadaşlar 7'li plase analizlerime geçeceğim.
Evet, 7'li piyasa programın 3. koşusuyla start alacak. 7'li piyasanın ilk ayağında zaten 3 safkan koşuyor. Ben burada 1 numaralı Uğur Bey isimli safkanı Ahmet Çelik idaresinde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. 7'li piyasamızın ikinci ayağında yine 6 numaralı Akyele isimli safkanı günün ikinci bankosu olarak değerlendireceğim. 7'li piyasamızın 3. ayağında 4 numaralı Kraliçe Elmas, 5 numaralı Navano, 2 numaralı Oğlum Meriç şeklinde değerlendireceğim. 7'li piyasamızın 4. ayağında 5 numaralı Esen Nur, 2 numaralı Aryaliva ve 1 numaralı Akirem yeterli olacaktır. 7'li piyasamızın 5. ayağında 2 numaralı Çakırlar ve 1 numaralı Gökhan Babam ikilisine yer vereceğim. 7'li piyasamızın 6. ayağında 2 numaralı Feridun abi ve 4 numaralı Sevalcan şeklinde değerlendireceğim. Ve programın kapanış koşusu 7'li piyasamızın son ayağında 3 numaralı Diyarbakır, 2 numaralı Er Meydanı, 10 numaralı Daberkan, 9 numaralı Ünalan ve 8 numaralı Özayberk şeklinde değerlendiriyorum. Arkadaşlar yine misli altılı ganyan denemesi yapabiliriz. Misli altılı ganyanlarda ilk ayakta yine 6 numaralı Akyele isimli safkanın günün banko ismi olarak vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 4 numaralı Kraliçe Elmas, 5 numaralı Navano ve 2 numaralı Oğlum Meriç şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 5 numaralı Esen Nur, 2 numaralı Aryaliva ve 1 numaralı Akirem şeklinde yine 3 safkanla değerlendireceğim. Altılı ganyanın 4. ayağında 2 numaralı Çakırlar ve 1 numaralı Gökhan Babam ikilisine yer vereceğim. Altılı ganyanın 5. ayağında ben 2 numaralı Feridun abiyi banko isim olarak vereceğim ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 3 numaralı Diyarbakır ve 2 numaralı Er Meydanı ikilisine yer vereceğim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz hepinizden kanalımıza destek bekliyorum. Videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, bugün Okan Güner ile At Yarışları adlı Facebook grubumuzda canlı yayınımız var. Saat 14.40'da Ankara 2. Altılı Ganyan analizlerimizi Birol Nazlı, evet yine Sayın Ömer Alaçam'ın oğlu Murat Alaçam ve ben üçümüz değerlendireceğiz. Hepinizi canlı yayınımıza bekliyoruz. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.